Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ipim Alize Angora Gold. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 221 numara ipimin renk numarası. Şöyle 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim bir ön hazırlık yaptım hanımlar. Şöyle lastiğimi yaptım. 11 zincir çekiyoruz. Zincirin üstüne 10 tane sık iğne yapıyorum hanımlar. Ve sadece tek kanadına batıyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Şöyle tek kanadına batıp şöyle sık iğne yapıyoruz. Sadece sık iğneden oluşan bir model. Ben şimdi yapmayacağım. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. İpimi doladım. Şöyle sık iğneme batıyorum. Trabzan. 1, 2, 3, 4, şöyle 5 tane trabzan yapıyorum. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben sadece model anlatımı olduğu için 5 tane benim için yeterli. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şöyle sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sık iğneme giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya sık iğne ile şöyle sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere sık iğne ile şöyle sabitleyip bir yuva oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. yuvama sık iğneme şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sık iğne ile şöyle sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya sık iğne ile şöyle sabitliyorum.
Bu sıramı bu şekilde devam ediyorum hanımlar. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğim. Ben şöyle sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. 1 2 3 4 5 zincir ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5.'ye şöyle batıyorum. Trabzan yapıyorum. Şöyle ipimi de içine alıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Trabzan. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Buradaki zincirin altından giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, yuvamın içine giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Burada 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Şöyle bakın aynı yere batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir. Şöyle trabzan içine giriyorum. Şöyle hem pırpır yapıyorum hem sık iğne. 1 2 3 4 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. 6. yuvanın içine şöyle sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir trabzan. 1 2 3 zincir. Bak, şöyle içine geçiyorum. Sık iğne ile sabitledim. 1 2 3 4 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. Yuvamın içine 6. ile şöyle sabitliyorum. Tekrar 1 2 3 zincir, ipimi doluyorum. Aynı yuvanın içine batıyorum. Şöyle 3. trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir. Şöyle içine giriyorum. 1 2 3 4 5. 6. yine yuvanın içine sık iğne ile şöyle sabitliyorum.
1 2 3 zincir. Buradaki zincirimin altından giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi, hayır pardon, ip dolamadan şöyle yuvamın içine giriyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım, yuvamın içine girdim. Şöyle trabzan 1 2 3 zincir, 1 2 3 4 5. 5 tane sık iğne, 6. sık iğnemi yuvanın içine. 1 2 3 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Sık iğne ile içine giriyorum. 1 2 3 4 5. Sık iğne ile yuvamın içine giriyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle trabzan yaptım. 1 2 3 zincir. Şöyle 1 2 3 4 5. 6. yine yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, zincirin altından giriyorum, sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir, yuvama geçiyorum. Bakın şöyle kaz ayakları yapıyoruz. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Aynı şekilde trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 zincir, sık iğne ile içini dolduruyorum. 2 3 4 5. Sık iğne ile yuvamın içine 1 2 3 zincir, yine şöyle trabzanımı yapıyorum. 3 zincir, sık iğne ile dolduruyorum. 1 2 3 4 5. Sık iğne ile yuvanın içine sabitliyorum. 1 2 3 zincir, trabzan. 1 2 3 zincir, 1 2 3 4 5. Sık iğne ile yuvanın içine sabitliyorum. 1 2 3 zincir, zincirin altından sık iğne ile şöyle sabitliyoruz. 1 2 3 zincir, yuvanın içine gir. Bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Sıramı tamamlayıp geliyorum.
Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şöyle dağınık durduğuna bakmayın. Şimdi ikinci sırada bu düzelecek. Şöyle 3 tane zincirimi çektim. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Bakın şöyle ilk kanadımızın tepesine üçlü zincirle batmıştık ya. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir. Bakın ikinci kanada şöyle sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir. Şöyle üçüncü kanadı sık iğne ile şöyle sabitliyorum. 1 2 zincir. Diğer kanada sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir. Bakın şöyle tek tek kanatlarımızın tepesine batıyoruz. Sık iğne ile sabitliyoruz zincirlerimizi. Pardon hanımlar. Burada yapmam gereken işlemi unuttum. 1 2 3 4 zincir. Bakın ortadaki kanadın tepesine şöyle sık iğne ile aynı yere batıyorum, sabitliyorum, yuva oluşturuyorum. Şuradaki yuvayı. 1 2 3 zincir, diğer kanada geçiyorum. 1 2 zincir arada. Bakın diğer modelin kanadına geçtim. 1 2 3 zincir, ortadaki şöyle ayağa geçtim. 1 2 3 4 zincir, aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 zincir. Bakın şöyle kaz ayağı dediğimiz ayakları sabitliyoruz bu şekilde. 1 2 zincir arada diğer şöyle ayağa geçtik. 1 2 3 zincir, ortadakine şöyle sabitledim. 1 2 3 4 zincir, aynı yere sık iğne ile şöyle sabitliyorum, yuva oluşturuyorum. 1 2 3 zincir, diğer yuvaya geçtim. Arada 2 zincir, şöyle Diğer ayağa geçtik. 1 2 3 zincir. Ortadaki şöyle parmağı. 1 2 3 4 zincir aynı yere sık iğne ile sabitleyip yuvamı oluşturuyor. Bu şekilde bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Şöyle bir şey de size söylemek istiyorum hanımlar. Şunların çektiğim şu zincirler 3 tane olmak zorunda değil. Eğer esniyorsa 2 tane 1 tane de çekebilirsiniz şu aradakiler. Ben şunları 2 yaptım. Bunları aradakileri 1 yaptım. Esnememesi için, modelimizin düzgün gelmesi için. Onu da söylemek istiyorum hanımlar. Şöyle buraya bir zincir, ipimi doladım. Şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. Modelimizin esnememesi için onları kendiniz karar verirsiniz. Eliniz gevşekse, zincirleriniz gevşekse, esniyorsa, şöyle bir duruş oluyorsa onları kısabilirsiniz. Birer tane de yapabilirsiniz zincirle. O 3 tane veya 2 tane şart değil. Zincirimi çektim. 1 2 3 4 zincir. Şu boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 zincir çekiyorum burada. Şu yuvanın içine giriyorum. Şöyle sık iğne 1 2 3 zincir, ipimi doladım, yuvanın içine battım. Şöyle trabzan yaptım. 1 2 3 zincir içine girip şöyle 1 2 3 4 5 5 tane sık iğne, 6.'yı yuvanın içine yapıyorum. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Trabzan 1 2 3 zincir. Bakın sık iğne ile dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6.'yı yuvanın içine. 1 2 3 zincir. Birinci şöyle ikinci modelimizin ikinci sırasındayız. Bakın birinci sıra zaten yuvaları yaptık. İkinci sıra şöyle kaz ayaklarımızı yaptık. Yine arka yüzünde birinci sıramızı kuruyoruz. İkinci sıramız, sonuncu sıramız ön yüzünde. Hem modelimizi burada bitirmiş oluyoruz zincirleri çekerken giderken, hem de diğer modelimizin altını kuruyoruz. 1 2 3 zincir ve sık iğne 1 2 3 4 5 İçine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. 1 2 zincir, bakın şu iki modelin arasındaki şu boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 zincir yuvanın içine. 1 2 3 zincir trabzan. 1 2 3 zincir ve sık iğne ile dolduruyorum. 1 2 3 4 5 6. yuvanın içine 1 2 3 zincir trabzan. 1 2 3 zincir sık iğne 1 2 3 4 5 6. yuvanın içine 1 2 3 zincir 1 2 3 zincir ve sık iğne 1 2 3 4 5 6. yuvanın içine 1 2 zincir, bakın şu iki modelin arasındaki boşluğa sık iğne ile zincirimi sabitliyorum. 1 2 zincir diğer yuvanın içine. Bu sıramızı da bakın bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıra sonunda yine buluşalım. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. 1 2 zincir, şu boşluğa sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 zincir, ipimi doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladık hanımlar. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İkinci modelimizi hem bitiriyoruz hem üçüncü modelimizin kurulumunu yapıyoruz burada hanımlar. Bir zincir çektim. Bakın ilk ayağın şöyle 3 zincir vardı, içine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 zincir. Bunun ortadakinin tepesine batıyorum. Sık iğne. 1 2 3 4 zincir. Aynı yere batıyorum. Yuvamı oluşturuyorum. 1 2 zincir. Diğer şöyle kanadımızı sık iğne ile sabitliyoruz. Arada bir zincir çekiyorum. Diğer kanadı alıyoruz. Sık iğne ile sabitliyoruz. 1 2 zincir.
Ortaya sık iğne. 1 2 3 4 zincir. Aynı bir yere batıp yuva oluşturuyorum. 1 2 zincir. Üçüncü kanadımızı birleştiriyoruz. Arada bir zincir, diğer modele geçiyorum. 1 2 zincir, ortadaki kanadın tepesine. 1 2 3 4 zincir, aynı yere şöyle sık iğne. 1 2 zincir, diğer kanada. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Ben biraz daha ilerlettim. Bir iki model yapayım, kendini tam göstersin. Modelimizin son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Şöyle biraz daha ilerleteyim ve gelirim inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şöyle şahane bir model oldu. Gerçekten harika bir model. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz. Çeyizlik yelekler, anne yeleği yapabilirsiniz. Bluzlarda kullanabilirsiniz. Hırkalarda kullanabilirsiniz. Etol şalda kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Modelimizin arka yüzü de bu şekil hanımlar. Ön yüzü de böyle. Evet hanımlar. Buraya kadar beni izlediğiniz ve tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.